Serpil, şöhret nasıl geldi?
Şöhret nasıl geldi?
Yani nasıl geldi derken şöhret çok açık soru. Evet, şöhret nasıl geldi? Aynı soruyu tekrarlıyorum, evet.
O zaman şöyle anlatayım ben. Biraz önce 80 yılında başladığımı söylemiştim. 79 senesinde ben Başak Gürsoy'da mankenlik ajansında 6 ay kadar mankenlik yaptım.
Mankenliği. Eskişehir'den geldin.
Daha sonra Kenterler'de tiyatroda oynadım. Piyesin adı Piç Kurusu'ydu. Rahmetli Sadri abi vardı. Sadri Alışık, Hulusi Kentmen, Neriman Köksal, güzel bir kadro.
Evet.
Daha sonra
İlk oynadığın oyunun adı mı Piç Kurusu?
evet, tiyatronun Kenterler'de.
Evet.
Daha sonra sevgili Memduh Ün'den teklif aldım. Kendisi beni izledi, çok beğendi. Ve beni yazıhanelerine çağırdılar. İlk deneme filmi adına.
Evet.
Tabii ki Kemal Sunal'ı o zaman ben görünce gülmeye başladım. Çünkü gerçekten herkes gülüyor.
Evet, ister istemez.
Ve ilk filmimden 75 bin lira kadar komik bir rakam almıştım.
Ama o zaman için yine iyi para, 75 bin lira.
80 yılında tabii ki yani iyi.
Tabii.
Ve artı ilk kendime özgü kazandığım bir para daha bir tatlı, daha bir güzel. Daha sonra arkası geldi ve en son iki film çektikten sonra Alçaktan Uçan Güvercin için televizyondan aldım.
Esas çıkış orada oldu zaten. Alçaktan Uçan Güvercin de oldu herhalde.
Evet, evet. Ondan sonra Serpil Çak, evet Ünal Küpeli ile birlikte.
Ünal Küpeli ile beraber çekildi.
Ondan sonra benim ismim duyulmaya başladı. Ben de sinemanın içerisinde kendimi buldum.
Evet. Çok iyi olmuş ama çok sevindik biz ya.
Mersi.
Vallahi çok sevindim. Ben <clears throat> kendi adıma çok sevindim. Sen sinemaya, biz çünkü ailecek Serpil ne zaman başlayacak, ne zaman başlayacak sinemaya?
Ben de şimdi aynı şeyi senin için söylüyorum. Ne yapacağız?
Vallahi bilmiyorum Serpil. Ya biraz çıkar mısınız arkadaşlar?
Yani.
Bir <clears throat> ufak bir...
Ama bak diyorum, yapımcılarımız var orada. Hemen bize bir proje hazırlasınlar.
Ben sana şeyi soracağım. Serpil bak. <laughs>
Bak şimdi.
Şey...
Yine neler geldi aklına?
Ya benim güzelliğim doğal güzellik diyorsun. Yani herhangi bir silikon, bir herhangi bir şey yok diyorsun.
Yok, hayır.
Hiç mi bir şey yok yani? Hiç silikon...
Hayır, hayır.
Bir kalkar mısın Serpil ayağa?
Tabii. Deneyeyim mi efendim?
Biraz var gibi ya silikon.
Oh! <laughs> Nerede?
Bilmem, biraz silikon var gibi geldi. Bir dakika.
Ben öyle bir şey olsa söylerim.
Bir saniye. Var bak, hep buralara sıçramış senin silikonun ya.
Seni gebertirim.
Neden buraya? Bütün koltuk, kanepe silikon olmuş arkadaşlar ya.
Beyazcığım, ben estetiğe falan karşı değilim ama hakikaten ben ilk girdiğim zaman sinemaya bundan çok daha fazla kiloluydum.
Evet. Evet.
6-7 yıldan beri ben böyleyim fakat ben ekranda çok olduğumdan daha fazla kilolu çıkıyorum.
Hı hı. Ama Türk erkekleri de biraz kilolu.
Dediğim gibi yani şu an görüntü olarak her şeyim, hiçbir yerimde estetik yok. Dişlerim bile kendi dişlerim, yani burnum, her yerim. Yaptırsam yaptırdım derim yani.
Şimdi şey var, o çok ilginç. Ben silikon var mı diye sorarken
Yani herhangi bir estetik var mı adına ben de cevap veriyorum. Herhangi bir estetik yok.
Şimdi Harold Schmidt var. Bilir misin? Talk showcu, ünlü talk showcu. <clears throat> Harold Schmidt. O Samantha Fox'un silikonlarını denedi var mı diye.
Onun fazlasıyla büyük zaten.
Evet.
Yani onun silikon mu?
Ondan sonra bizde mesela Hülya Avşar kimin silikonlarını denedi Hülya Avşar? Hande Ataizi'nin değil mi? Silikonlarını denedi. Ben bir şöyle yakalayamadım silikon <clears throat> şey yapalım diye. Yani nasip olmadı demek ki. Nasip değil yani.
Silikonlu bir hanım geldiğinde hemen deneyebilirsin.
Yani ben mi sıkamıyorum acaba diye düşünüyorum. <clears throat> Olmuyor mu diye düşünüyorum.
Bence sıkarsın Beyaz.
Onun için ben de madem dedim bir silikonlu arkadaşımız denk gelmedi. <clears throat> Çünkü silikon sıktım mı en az o programdan böyle durduğuma bakmayın. Bütün program böyle geçmez.
Yine bir şeyler düşünüyor tabii bu arada.
Ama böyle de güzel ya. Böyle de geçer yani bir program. Yani güzel oldu böyle ya. Biraz rahatlayayım ben, bir iki dakika kalayım şöyle. Vallahi güzel oldu. Şimdi silikonlu öyle deneme programlarında çok zor böyle konuşmak ya. En az 13-14 rating yapıyor arkadaş. Vallahi bak ben çünkü reytinglere de bakıyorum. Hülya Avşar'ın Hande Ataizi'nin göğüslerini sıktığı program 15-16 reyting yapmış. Yalnız sağ göğüs 3 reytingde kalmış. Ben de ne yaptım arkadaşlar?
Aa.
Bizim de sıkacak bir şeylerimiz çıkacak tabii. Şimdi bakın. Şuradan ben bir iki reyting yaparım. Yapar mıyım? Yaparım. Buyurun. Gelsin reytingler. Çalın arkadaşlar. Çalın. Anam ekmek aslanın ağzında. Bak reytingin suyunu çıkarttık burada, görüyor musun? Reyting yaptın mı böyle yapacak. Sen devam et.
Reytinge ihtiyacın yok ki Beyazcığım. Senin programın gayet hoş izleniliyor.
Ben sana soruları vereyim. Çalış istersen biraz. Öyle şey yapalım peki.
Ver canım, ben istersen okuyayım. <laughs>
Ay ay Serpil çok sevindim ya.
Ben de çok sevindim.
Vallahi. <clears throat>
Gerçekten şu an burada olmaktan büyük mutluluk duyuyorum.
Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.